Луна не знает пути, но летит к этим звездам. Она не знает этажей и стучит с вопросом кто-то. Снова видно миражи и облака высокого полета. Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Когда взойдет то солнце со своим рассветом, где небо голубое накроется закатом и обретут покои, зима накроет пледом, согреет своим взглядом. Тогда откроем дверь, небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Луна не знает пути, но летит к этим звездам. Она не знает этажей и стучит с вопросом кто-то. Снова видно миражи и облака высокого полета. Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота. Когда взойдет то солнце со своим рассветом, где небо голубое накроется закатом и обретут покои, зима накроет пледом, согреет своим взглядом. Тогда откроем дверь, небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи.
Как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи?
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yağan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim. Bu ne haller gibi bana gözler. Bizim silahımız içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim. Bu ne halin der gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamlara alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime günleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime günleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O ya
Senin
ismini özledim deme özlerim. Bu ne halin der Gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sevmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sevmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sevmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sevmedim.